Aklındaki kişinin seninle ilgili kararları ne yönde diye bakıyoruz arkadaşlar. Kolektif emniyette bakımlarımı gerçekleştiriyorum. Lütfen sizler de enerjiyle uyumlanmak için beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayınız. Öncelikle aklınızdaki kişilere baktığımızda oldukça gelenekselci bir yapıda, çok fazla değişime e, direnen, e, yeniliklere kendisini açmayan ve bu anlamda olması gerekenle olması istediği arasında ciddi anlamda zorlanan bir yapıda olabilir. Bunlardan kaynaklı yakın geçmişte özellikle ilişkinizle ilgili, sizinle ilgili çok fazla böyle savaşmak istemeyen, biraz kendisini mücadeleden geri çektiği bir süreçte olmuş gibi görünüyor. Biraz bazı şeyleri akışa bırakmış ve önünü görmek istemiş olabilir. Şu anki süreçte de özellikle ciddi anlamda sizinle ilgili sağlam köklü bir birliktelik olabilmesi adına gene aile temellerinin, köklerinin e, ona destek vermesi gerekiyor olabilir. Maddi anlamda e, gücünü alması gerekiyor olabilir. Ciddi anlamda finansal olarak özellikle bir özgürleşmesi gerekiyor olabilir. Bu sebeple ilerleyen süreçlerde özellikle ciddi anlamda e, akılcı bir takım atılımlarda bulunacak gibi görünüyor. Biraz daha kendi fikirlerini, kendi kararlarını ön plana çıkarabildiği, bu anlamda güç kazanabildiği bir süreçte olabilir. Duygularından ziyade biraz daha böyle mantık odaklı ilerleyen bir karakter gibi görünüyor ama burada her halükarda aslında size karşı e, karşı konulamaz bir duyguların olduğunu ve bu sebeple tekrar bir güce gelerek kendi düşüncelerini, fikirlerini, kararlarını ortaya koyup bunların arkasında durabilecek bir potansiyelle tekrar bir şeyleri başlatmak adına, ilişkiyi ileriye götürmek adına bir eylemde, bir adımda bulunmak isteyecek olabilir. Her ne yaşanıyorsa hayatınızda dilerim güzellikle olsun, kolaylıkla olsun ve aşkla olsun.